Selamün aleyküm değerli tesbih sever arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Güzel bir cumartesi gününde Doğu kardeşim ve Gürkan abim burada. Çok güzel bir imkanlar bulduk. Bunlarla sizlere tanıtmak istedik. Efe boyu tesbihlerimi zamanında çekmiştim. Evet, kendimi biraz da geliştirdiğim için şimdi de doğal, piyasada fazla bilinmeyen, tanınmayan ama gerçekten çok kaliteli ve çok güzel tesbihleri sizlere tanıtacağım. Burada iki tane Ali Haydar Yılmaz ustamızın tespihi, dört beş tane de Mustafa Bülbül ustamızın tespihi var. Ve daha değişik çeşitli tespihlerimiz var. Bunları da video arasında sizlere teker teker tanıtacağız diyeyim, videoya başlayayım. Öncelikle şurada Türkiye'mizin değerli tespihlerinden biri andız tespihi. Mustafa Bülbül değil mi? Mustafa Bülbül ustamızın tespihini size göstermek istiyorum. İmamesi yok. Şurada imame tarzı bir şey yapmışlar. Gerçekten çekimi muazzam. Türkiye'mizin nadide parçalarından, değerli parçalarından biri, kıymet bilinmese de andız tespihi diyebilirim size. Gerçekten çok değerli, şakır şakır çekimi olan mükemmel ötesi bir tesbih. Ama biz Türkiye'de bunun değerini fazlasıyla bilmiyoruz. Kuka'ya, Brezilya'dan gelen kukalara özen gösteriyoruz. Aslında andız tesbihimize de, yerli tesbihlerimize de, yerli ağaçlarımıza da gerçekten önem vermemiz gerekiyor. Neden vermiyoruz? Ben de dahil olmak üzere vermiyorum ama şöyle söyleyeyim, ben artık vermeye başladım. Doğu kardeşime bir tane hediye tesbih, kendi tornamda yaptığım tesbih vardı. Andız tesbih. Ve bunu gerçekten seve seve yaptım. İşlemesi de kolaydı, güzeldi, yorucuydu ama güzeldi. Hemen şuradan yeni bir ağaca geçmek istiyorum. Kesme özü ağacı. Şöyle maskot. Yine Mustafa Bülbül Usta'nın eseri şöyle. Bu tesbihlere de Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Şöyle. Gerçekten şakır şakır. Ben bunu niye çekemedim? Elimden kaydı bir anda. Kesme özü ağacından yapılan bir tesbih. Rengi muazzam, kokusu muazzam. Gerçekten çok güzel bir işçilik ve ürün. Şöyle kapsül tarzı. Çok güzel ya. Biz bu doğallara niye bu kadar ya değil, doğallara niye bu kadar çok yönelmiyoruz ki? Ya doğalların fiyatı daha çok olması lazım. Daha pahalı olması lazım. Doğal sonuçta bir ağaç, doğal. Hani sonuçta nesli tükenebilecek bir şey. Plastiklere daha çok önem veriyoruz. Daha çok değer veriyoruz. Ya ortalama piyasada satılan bir sıkma kehribar kadar fiyatı var bunun ya. Öyle söyleyeyim. Sistemli bir de usta işi şöyle. Ustası da burada. Mustafa Bülbül. Şu an elimde tuttuğumda kızılcık kirazı. Şuna bak ya. Şöyle yapısı. Şunu netleyeyim biraz daha. Şöyle. Yapısı, imamesi. Bir yandan Gürkan abinin yandan şakır şakır tespih çekmesi. Şöyle. Kızılcık kirazı. Bunu da bırakıyoruz. Hemen şuradan kör diken ağacına geçmek istiyorum. Ya çekimleri gerçekten hafif, rahat, güzel. E, böyle bileğe geçecek.
Mükemmel bir tespih daha. Kör diken ağacını da kenara bırakıyorum. Hemen şurada sakızlık. Sakızlığı duymuşsunuzdur. Ben de çok duydum. Sakızlık ağacı. Hepimiz duyduk bunu. Ve piyasada fazlasıyla geçiyor. Heyecandan şu an...
Menengiç diye de geçiyor.
He?
Menengiç diye de.
Menengiç. Menengiç.
Öyle de geçiyor.
Harbi mi? Kahvesi mavesi var.
Evet.
Şu onunla bu aynı mı?
Tabii. Menengiç sakızlık.
Menengiç sakızlık. Hatta bunun kahveleri falan da var. Vay be. Her gün yeni bir bilgi desene işte. Ya tespitçiliğin sonu yok. Her şeyden tespit çıkartıyorlar ya. Şöyle. Şunu, ama güzelliğe bak ya. Bir koklayacağım. Harbi lan. Kokusu da çok güzel. Kokusu da muazzam. Ya çektiğinizde eliniz, eliniz bir kere mis gibi kokar, öyle söyleyeyim. Şimdi sigara mıgara içen adamız sonuçta. Karşımda Gürkan abi yakmış sigarayı mesela, içiyor. Sigara içen adam olarak hani gerçekten bunları kullanmamız güzel olur yani. Kahvesini çok duymuştum da ağacından yapılan tespihi ilk kez görüyorum ve çınar ağacı bak. Bir baba şefkatiyle. Meyvesi yoktur, gölgesi yeter misali. Çınar ağacı benim ilk günden beri çok hoşuma gidiyor. Bunu Doğu kardeşimde görmüştüm. Gerçekten muazzam. Çok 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 hafif bir tesbih. Elinizde tesbih var mı yok mu belli değil. Çok çok hafif bir tesbih. Çok hafif. Ama rengi, çekimi muazzam güzel ya. Çok hafif görüntüsü de.
Görüntüsü ağır duruyor ama.
Ya görüntüsünde ağır gibi duruyor ama çok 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 hafif bir tesbih. Sesinden de belli oluyordur zaten. Diyeceğim de olmuyordur. Sesi de dok gibi çıkıyor ha. Çok çok güzel bir tesbih. Benim bu çok çok hoşuma gitti. Çok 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 çok. Hemen bunu da bırakıyorum. Harnup ağacı. Doğru mu söyledik Doğu? Harnup ağacı. Şöyle. Bunu da çekelim. Harnup ağacı. Bunun kokusuna bakmak istiyorum. Oğlum bunların hepsi güzel kokuyor. Harbi güzel kokuyorlar. Mesela ben kukada bu kadar güzel bir koku görmedim. Kukayı ne kadar çekersen çek, ne kadar ısıtırsan ısıt. Ya bana şahsen şu koku damla kehribardan daha güzel geldi. Bunları da araştırmaya baksan her birinin farklı farklı faydası vardır. Ya doğalın her türlü faydası var. Fazlasıyla faydası var. Çıplak ayak çimenlerde dolaştım nasıl faydası var? Sonunda faydası var. Ali Haydar Yılmaz kukamız. Gerçekten muazzam. Ve usta işçilik fiyatını da bu aralarda arttırdı. Ve gerçekten kullanılmış renk almış. Bunun daha hiç renk almadığı hali hatırlıyorum. Doğu kardeşim bunu şakır şakır kullanmış. Şu güzelliğe bak ya. Şöyle göstereyim. Netleştirelim şunu ya. Ali Haydar Yılmaz ustamızı e, genellikle şöyle tanıtayım size. Pala Tesbih bilirsiniz YouTube'dan. Duymuşsunuzdur, izlemişsinizdir. Onun abisi tesbih ustası. Genellikle bakalit tarzı çalışıyorlar. Ama hani sizin istediğiniz malzemeleri de çalışıyor, biliyorlar. Şöyle çok güzel de bir kesim, çok güzel de bir tesbih yapmış. Bunların otuz üçlüğü falan da var. Adam gerçekten güzel işçilik yapıyor. Maşallahı var. Abi kardeş tesbih camiasına gerçekten güzel şeyler katıyorlar. Tekrardan Ali Haydar Yılmaz Tesbihi. Bunun anısı bizde fazlasıyla var. Çok fazla bir anısı var. Zaten hemen karşımdaki adamlar da gülmeye başladılar. Anısı gerçekten çok fazla. Bunu Doğu kardeşim bakalit diye almıştı zamanında. Sonradan da yeni sıkma mıydı bu? Yeni sıkma olduğunu falan anlaşıldı. Aramızda gerçekten kavga, dövüş, kıyamet de oldu.
Çok renk aldı ya.
Yani renk aldı canım, bu sapsarıydı. Ee, Gürkan abi Doğu'yu bıçaklıyordu. Biz tuttuk falan. Sonra öyle öyle bir mevzu oldu aramızda. Şöyle bırakmak istiyorum ama en güzel anısı olan şuydu. Bunu WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlarımız da hatırlar, Instagram'dakiler de hatırlar. Ben şu tespihten iki tane, bir tane buldum. Şu tespihten. Kukaydı. Gerçekten muazzam bir eski kukaydı. İmamesi yoktu tabi. Doğu kardeşime bunu dedim. Al dedim, yazdı kaça diye. Çok uygun bir fiyata da hediye tarzında verdik bunu. Gerçekten muazzam bir tesbih. Benim çok hoşuma gitti. İmam ayarlamış kendisi. Püskül müskül de koymuş. Eski bir anonim. Sana anonim. Abla küfür ediyor bu ya. Evet, plastiğe geldik şimdi. Plastik değil mi bu? Orijinal. Kaç gramdı bu?
yirmi üç yirmi olması lazım.
yirmi üç gram. Fosilli plastik. Evet. Bu da şey metal. Alpaka.
Tabii.
Tamam. Evet arkadaşlar. E, biz size böyle diyelim ki siz şimdi damla kehribar deyince küfür ediliyor ya da bir şey deniliyor. Orijinal damla kehribar diyeyim ben size. Siz plastik olarak algılayın. Gerçekten mis gibi kokusu olan ama dediğim gibi doğallar bana daha güzel kokuyor diyebilirim size. Şöyle nasıl ışık tutacaksın, tutsana. Böyle mi? Işığı mı kapatsak?
Belli olmuyor mu?
Yok, öyle belli olmuyor. Işığı mı kapatsak? Ha? Şuradan ışığı kapatsana. Neydi bu?
Bu minik.
Dominik. Kapat. Aç bir ışığı yandan. Şöyle ver şunu. Bozuk bu. Az bir şey belli oluyor Dominik oldu. Ama bozulmuş bu. Aldığın ustasına götür. Evet, Dominik kehribarımızı da şöyle kenara kaldırayım. Gerçekten hani gördüğünüz şu anlık şöyle tespihleri size doğalları göstermiş olduk. Hemen yeni tespihlerimize geçtik. Tekrardan doğal, e, çoğunu bilmediğimiz tespihler. Ben dahil bilmiyorum. Aşağıya notlarını aldım bilerek karıştırmamak için. Şimdi İsmail Yurtseven. Doğru değil mi? İsmail Yurtseven. Buraya ödülünü almak için... Yok pardon, o paralı ödüldü. İsmail Yurtseven morgül ağacını sizlere tanıtmak istiyorum. Şöyle İsmail Yurtseven morgül ağacı. Şöyle sikkesi burada yapan ustanın. yirmi, yirmi birli değil mi bu?
Artık çalışmıyor.
Ne oldu, rahmetli mi oldu usta?
yirmi birli. Yok, çalışmıyor.
Çalışmıyor, bıraktı. Emekli oldu. Emekliliğe ayrıldı. Bu yüzden satmıyoruz biz. Satmıyoruz. Emekliliğe ayrılmış usta. Daha tesbih yapmıyormuş. Ve Doğu kardeşim de bunu son zamanlarda yaptı, yaptırmıştı. Son zamanlarda değil mi? Daha geçen sene falan yaptırmıştın.
Gerçekten şöyle ustanın son tesbihleri diyebilecek durumda.
Ustanın son
Ve bizim ustamızın kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane tesbihi var. Ustamızın son beş tesbihi. Morgül ağacı da gerçekten bir koklayalım. yirmi birli değil mi bu? Muazzam bir kokusuna sahip. Yani ister şöyle ikili çekilebilecek durumda, İsterseniz tek tek çekilecek durumda. Şöyle ip yollarını falan göstereyim. üç dört kat ip atmışlar. Gerçekten mükemmel bir kokusu olan tesbih. Ödağacı orada mı abi? Peygamber Efendimizin sünneti. Şöyle. Öd ağacımızı da gösterelim, hani görmedik demesinler. Muazzam bir kokusuna sahip. Gerçekten çok güzel bir tesbih yapılacak değil mi burada? Yapalım, bir tane imam buluruz buna.
İmamesi
İmamesi var.
Var mı?
başında.
Nerede? Görmedim.
Şurada.
Ha, imamesi de var. Niye yapmıyor bunu? Muazzam bir şey ya. Şöyle. Gerçekten güzel olacak tesbih. Bunu da bırakalım. Hop, kameraman düşüyor. Kameram, kameram. Sakin. Hemen şuna stabilize akça ağacı. Bu çok değişik şeyler ya. İlk kez duyuyorum ama rengi falan çok güzel.
Onu bir kokla.
Bu kaçlı?
on dokuzlu.
on dokuzlu. Uf. Ne güzel kokusu var ya. Bilmediğimiz gerçekten doğal kıymetler bunlar. Çok güzel doğal kıymetler. Şunun güzelliğine bak ya. Şöyle netleştirelim. Rengini görsün arkadaşlar. Şöyle. Renge bak, sanki üzerine boya çalınmış ha. Yani bir boya çalsan şu sanat eserini yapsan Allah'ın işi ya. Vallahi Allah'ın işi ya. Hani bir sanat yapsan, bir boya vursan buna bu kadar güzel vuramazsın. Boya mı yoksa? Harbi mi? Boya bu.
Boyanın boya tam tam olarak boya değil. Stabilize deniyor işleme.
Stabilize.
Stabilizasyon.
Ama kokusu da mı ondan kaynaklanıyor?
Zararlı bir boya değil. Kokusu kendi kokusu ağacın.
O kadar da övdük şimdi, sen bizi bozdun. Olsun. Her şeyin doğrusu. Ama bilmiyorum, doğal olarak da çok güzel ya. Kokusu çok hoşuma gitti.
Kendi rengine yakın bir renktir o zaten.
Kokusu hoşuma gitti. Şöyle muazzam bir işçilik. Bu da bir abonoz çeşitlerinden biri değil mi?
Blackwood.
Bunun bilek siyah abonoz oluyor yani.
Blackwood. Evet. Abanozun bir türü.
Niye Türkçe söylemiyorsun?
İçinde kahverengi hareleri vardır. Belli olur mu bilmiyorum. Işıkla daha belli olabilir.
Bunun kokusu var mı? Bunun da var. Ama bunun kokusu şunun kokusuyla aynı.
Yan yana durduğu iş.
Olabilir. Üzüm üzüme bakarak kararır misali. Şöyle tekrardan İsmail Yurtseven ustanın işçiliği, abonoz ağacı. Şöyle maskot. Gerçekten adam güzel çalışmış ama ya.
Mevlevi Destar modeli gibi abi.
Çok güzel çalışmış. Ama nedense maskot çalışanlar artık bu devirde hep aynı şey, aynı kesim çalışıyor. Bu kesimleri sen aynı şey, yani bir ölçü verdin mi ona?
Evet. on üç on beştir onlar.
Kapsül mapsül çalışıyor muydu?
Çalışıyor tabii. Ben özellikle o şekilde yaptırdım. Çünkü maskotlarda en iyi.
Ama daha çalışmıyor işte. İsmail Yurtseven bıraktı değil mi de?
Evet, bırak.
Emekliliğe ayrıldı. İstesek de yapmaz.
Yok.
O zaman şimdi piyasada gerçekten değerlenecek bu tespihler. Şöyle Coco Polo mu?
Kokobolo.
Coco Bolo. Ne güzel bir isim var bunun böyle.
Şimdi Cocobolo, yani bu saydığımdan hani duyduğunuz bir isimleri varsa, aklınıza gelecek hani bu duyduğumuz isimleri falan varsa söyleyin ya da merak ettiğiniz şeyler varsa söyleyin, onları da bulup getirelim size. Cocobolo, bunun kokusu var mı?
Hafif, çok ince bir kokusu vardır galiba.
Öyle diğerleri gibi keskin bir kokusu yok da. Ama gerçekten şey ya. Bu da boya değildir inşallah, öveceğim.
Yok değil. O normal. Ağacın kendisi öyle.
Baksana ya. Abi görüyorsun değil mi Allah'ın işini? Gerçekten muazzam bir hani sanatta, yani doğa da veriyor bize ya.
Onda ilahi sanat var abi.
Sanatçının eline sağlık ve doğamız da sağ olsun. Evet, bu da arkadaşlar doğan tesbih, pardon yılan tesbih. Yılan ağacı. Hani hatırlarsınız Doğan Nas, tesbihçi, üst düzey tesbihleri toplayan. Onun en sevdiği ağaç yılan ağacı. Ama yılan ağacına daha çok şey var ya, sevgi var. Bu yılan ağacını demelerinin nedeni de hani yılana çok benzediği için mi?
Ağaca o, o ismi vermişler.
Şuna baksana, yılanın şeyine benziyor. Kabuğuna falan benziyor.
Yurt dışında. Snake Wood diye.
Desen. Desen benziyor yani. Aynısı. Şöyle. Gerçekten güzel. Evet arkadaşlar, tanıttıklarımız bu kadar olsun şimdilik. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Aklınıza gelebilecek daha diğer türlü farklı çeşitli ağaç tesbihler ya da doğal tesbihler varsa ya da Efe, maskot ne istiyorsanız yorum olarak atın. Biz de sizlere bu tesbihleri bulalım, paylaşalım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, görüşme dileğiyle.